Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni güne hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe ve biz Ikea'ya gidiyoruz arkadaşlar. Teyzemi alacağız şimdi. Alyoş'um şurada arkamda. Ee,
Elim gözüküyor.
yok gözükmüyor annem elin.
Aynada gözüküyor öyle.
Ha, aynada gözüküyor evet. <laughs> Şey arkadaşlar, teyzemi almaya gidiyoruz. Beraber Ikea'ya gideceğiz. Ikea'dan teyzem e, bir şeylere bakacak. Teyzem e, evinden banyosunu, mutfağını, tuvaletini falan yaptırıyor. Onun için gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Orhan da gececiydi. Geldi, o yatıyor. Biz de sabahın köründe çıktık ki e, Orhan uyurken işimizi halledek gelek. Herhalde Ikea'da kahvaltı da yaparız arkadaşlar bugün. Hadi bakalım, günümüze başladık. Ikea'ya girdik şimdi. Giriyoruz. Çünkü senin meubeller hangi renkti biraz teyze?
Gewoon hout.
Gewoon houtkleurig, hè? Ja, yani.
Benim canım şeker istiyor.
Şeker mi?
Var mı çantanda?
Teyzem burada şimdi Ikea'da biraz şeylere bakacak. Mutfağı falan. Eline al, otur annem şeyine. Bögüne ne? Yeter mi? Ver.
Kapat şunu ağzını.
Ver. Biz birazdan kahvaltı da yapacağız Ikea'da.
Güzel miymiş sandalye? Hadi otur.
Neden?
Otur.
Bunlar da güzelmiş.
Uçak kalkıyor. Ik wil zo een blad erop. Zo'n zwarte is ook mooi.
Ja.
Als ik materiaal dingen allemaal zwart neem.
Ja, is ook een hele mooie.
Hadi anne otur, otur.
Teyze yemek ister misin? Sana burada hemen bir.
Hemen yemek yap.
Tam şu iyiymiş aşure için tencere. <laughs> Kocaman.
Ha, bu seninkinden.
Hı hı. Benim o kaşığım da Ikea kaşığı.
Ja.
Bir tane o bardaklarım var ya.
Ja.
Bir de böyle var teyze. Met zulke.
Nee. Vind ik niet leuk.
Şimdi arkadaşlar Ikea'dan şöyle ekmek aldık. Peynirli, domatesli.
Evet.
Alya'ya şöyle aldım.
Sen mayonez istiyor musun?
Böyle.
Mayo?
Kendime bir de carpaccio aldım.
Aa, dit is appelsap. Ah.
Şöyle bir yemeğimizi yiyeceğiz.
Teyze açsın sana.
Evet, çok güzel annem. Dondurma aldık. Ay arkadaşlar biz yine sabah Ikea'ya gittik. Ondan sonra eve gittik. Yemek yaptım. Bir kabak yemeği yapmışım. Çok güzel oldu. Çekmedim ama size. Sarımsaklı yoğurtla da yedik onu. Ondan sonra arkadaşlar şimdi bakın şöyle Alyoşum'la şeye gidiyoruz. Ee, Zarife ablayı Sena'yı alıp bizim burada böyle her perşembe günü akşamı e, yazları şey var, böyle bir küçük pazar gibi bir şey kuruluyor, eğlence gibi. Bir dedik orayı dolaşak gelek, hava güzel. Öyle bir azıcık dolaşıp geleceğiz bakalım ne var ne yok. Şöyle geldik arkadaşlar, bakın nasıl güzel. Buralarda dolanıyoruz, geziyoruz biz de. Çok güzel şeyler var. Balıkçı. Bak bu tarafta da varmış da.
Ja, hier moeten we in. Çünkü önce orayı bitirelim, ondan sonra buraya girelim.
Arkaya doğru da ya da he dönüşte ya. Alya da pamuk şeker aldı. Keyfine bakın Alya'nın. <laughs> Bakın burada adam el yapımı böyle sepet yapıyor. Şurada gözüküyor, bayağı hoş. Güzel. Hepsi el yapımı. Aa. <laughs> Ayakkabılar.
Böyle tam eskilerin şeylerini koymuşlar hep. Nasıl güzel. Bakın kadın burada böyle şalmal bir şeyler yapıyor. Çok güzel çilekler aldık. Kiraz aldım. Balcı. Bakın burada da adam çiçek satıyor arkadaşlar. Bir tane çiçek çıkartıyor mesela beş lira on lira diyor. İsteyen alıyor. Komik bir şey. Burada herkes bakıyor hangi çiçeği çıkartacak diye. Komik. <laughs> Ama almıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz bahçemizde çiçeğimiz çok. Şey çıkartıyor, iki euro diyor, bağırıyor. İsteyen. Bakın bunlar da Hollanda'nın böyle meşhur şeyleri. Klompları, ayakkabıları. Güzel bir dondurmacı. Oliebollen. Bunları böyle yılbaşında, Noel zamanında çok satarlar. Müzik yapan adamlar bakın. Şuradan çalın bir Ankara havası oynayalım. Hey? Şuradan çalın bir Ankara havası oynayalım. <laughs> Çok güzel. Şimdi de mola verdik arkadaşlar. Kahve e, içiyoruz. Aya dondurma yiyor. Şöyle. Sena da burada bu arada. <laughs> Dışarıda oturuyorduk. Yağmur yağdı. Koşa koşa içeri geldik. İçeride oturuyor şimdi. Bakın arkadaşlar neler aldık. Şimdi bunları yiyeceğiz vallahi kahvemizin yanında. Arkadaşlar benden bıktınız biliyorum. Yeni güne hoş geldiniz. Bakın yine çarşıdayız. Bugün de Zehra'dan İlkay'la çıktık. Sabahın köründe yine. Öyle bir az dolaşak dedik. Orhan gececiydi, o uyuyor evde. Orhan gececi olduğu zaman arkadaşlar sabah evde durmasını hiç sevmiyorum. Çünkü Alya hep oyun yapmak istiyor, oyun oynamak istiyor. Ben de e, bütün sabah Alya'yı oyalamaktan e, ses yapmayarak e, zor oluyor.
Şöyle arkadaşlar bakın Ayoş'um da burada. Az ona çilek koydum, kiraz koydum. Şu şeylerin altını bir temizleyeceğim. Toprağın. Oyuncakları şu arkaya koydum arkadaşlar. Hepsini dedim şu arka böyle Alya'nın oyuncak köşesi olsun. Çünkü bu tarafta şimdi daha çok oturuyoruz. Akşamları hava güzel olunca. O yüzden buraya da böyle koydum ki e, kolaylık olsun diye koydum şimdi. Böyle oturmayınca geri şu arkaya alırım herhalde. Buraları da bir süpürdüm güzelce ne. Şöyle süpürüyordum. Az da böyle şuraları bir biraz bir düzenleyeyim. Çiçeklerimiz harika coştular arkadaşlar. Nasıl büyüdüler. Değişik değişik bir şeyler oldular vallahi. Güllerimi de bir temizlemem lazım.
Karışık kuruşuk oldu çilekler.
Biraz öldüler. Bakın bunlar güzel de.
Çilekler karışık buruşuk oldu.
Neyse. Karışık kuruşuk oldular evet. Biraz böyle bir toparlıyorum. İyicene burası aldı başını gittiydi yine. Ayoş'umla şöyle keyif yapıyoruz. Sodamı da aldım.
Soda.
Şöyle göstereyim. Limon da attım içine sodamı.
Anne o ekşi limon mu?
Evet. Valla kızımla keyif yapıyorum arkadaşlar. İyi oldu. Güllerimi de biraz şöyle temizledim. Şurayı da böyle biraz bir temizledim arkadaşlar. Güzel oldu. Bahçemiz iyi oldu bu arada. Şuraya şey yapmadım şu tarafı. Oyuncaklar bu tarafta. Ay ya da bunu üstüme attı şimdi. <laughs> İşte böyle arkadaşlar. Kızımla keyif.
Kızımla göz. Anne kızımla göz diyeceğim. Kızımla göz.
Evet arkadaşlar, bugün ben çalışacağım. Günlerden cumartesi. Sabah az vallahi bir saat uyumuşum arkadaşlar. Şimdi de Orhan yattı az bir saat. Ben Alyoş'umla çıktım, bir Türk marketine uğradık. Evet şimdi bir hemen bir dedim Kruidvat'a e, gidelim. Benim bir yarım saatim kaldı. Ondan sonra Orhan'la uyandıracağım. Bakın burada da yine oynuyorlar dışarıda yağmur şey sudan. Hava güzel. Oynuyorlar bebeler. Arkadaşlar ondan sonra da ben Orhan'ı uyandırıp işe gideceğim. Orhan Alya'ya bakacak bugün. Hafta sonu çalışıyorum. Bir Kruidvat'a bakacağız.
Kruidvat'ta da herhalde oyuncaklarda falan ucuzluk var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdiden alın. Ee, bayramda falan doğum günlerinde hediye edersiniz çoluğa çocuğa. Evet arkadaşlar, bu arada ben Alya'dan geri eve geldim. Patlıcan aldıydım e, Türk marketinden. Onu anneme bıraktım. Onu annem e, böyle şey yapacak, onu közleyecek. Ondan sonra bir Kruidvat'a uğradım Alyoş'umla.
Tinka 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 tinka.
Bunları aldım arkadaşlar Kruidvat'ta. Şu pijamalar ucuzlamış. yüzde elli bayağı bir şeyler vardı Kruidvat'ta. Haberiniz olsun, gidin alın, e, ihtiyacınız bir şey varsa oyuncaklarda, bazı bir eşyalarda falan. Biraz acelem olduğu için fazla çekmedim. Belki yarın bir gün bir daha olursa arkadaşlar size çekerim, size bakarsınız. Şöyle bir Barbie pijaması Alya'ya aldım.
Bir baba babi baba bi.
yüzde elli idi, yani yedi eurodan üç buçuk euroya almış oldum. Ve arkadaşlar e, tatile gideceğimiz için şöyle Alya'ya bir tane su e, ayakkabısı aldım. Orada havuzda e, kaymasın ayağı diye, bir de denizde. Bunu da kendime aldım arkadaşlar. Denizde kullanmak için. Şöyle.
Ne oldu?
Kruidvat'ta tesadüfen gördün, yoksa annem e, Temu'dan al diyordu.
Şov
E, tesadüf gördüm, fiyatlar da neredeyse aynıydı. Temu'dan da baktıydım. Dedim neyse bulmuşken alayım.
Yardım etsin baba.
Bunlarda ucuzluk yoktu arkadaşlar. Bunu da Orhan'a aldım. Bir tane.
Baba bu hangi meyve?
Orhan'dan benimkisi aynı, böyle üçlü ama ikili.
Kiraz mı?
Bu da Alya'nınki şöyle desenli.
Bu?
O meyve değil kızım.
Bir bu vardı Alya'nın bedeninde olan.
Sim.
Denedim ayağını Alya'nın.
Ne?
Oldu.
Yıldız.
Yok benek.
Ha benek, benek, benek. Kurbağa.
Ondan sonra Alya Kruidvat'tan şu iki cipsten aldı
Çünkü o şöyle
Kurbağa.
kendine. Bunu Alya çok sever.
Bonjour.
Belki sonra sonra ye annem, tamam mı? Maar je gaat nu eerst een broodje eten van oma.
Evet. Neyse.
Alya bir tane illa şey diş fırçası alacağım dedi.
Diş fırçası aldım baba.
Tamam.
Bir tane böyle bir diş fırçası aldık.
Evet.
Yine böyle ikili bir tane tatile götürmek için Orhan'dan kendime aldım bir tane.
Ama bana da aldım ha.
Yine şöyle iki tane çekirdek aldım arkadaşlar.
Yaptım bak.
Bunlar bizim Türk marketinde e, satılıyor bir euroya. Geçen bir kere gösterdiydim size de. <clears throat> Meray'ın değil ama bunlar da çok güzel. Oradan böyle üç tane limon aldım kendime. İçeceklerde, sodalarda falan kullanıyoruz. Başka da arkadaşlar azıcık da domates aldım. Domates de çok aşırı güzel kokuyordu burnuma. Dedim neyse azıcık alayım.
Şöyle küçük domateslerden. Çok güzel kokuyor. Azıcık da ondan aldım arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi hazırlanıp ben e, artık e, işe doğru gidiyorum. Ve işte anneme patlıcanı falan bıraktık. Orhan da uyanmış bu arada. Annem de şöyle ekmek yapıyor arkadaşlar. Annem ekmekle uğraşıyordu. Çok güzel. Şimdi götüreyim arabada bir tane yiyeyim ben giderken işe. Daha çok sıcak, yeni fırından çıkmış. Getirdim de. Sonra annem buraya uğrayacak. Az peynirli falan patatesli de yapıyordu. Orhan'a bırakırım dedi. İşte böyle arkadaşlar. Neyse hadi ben çıkıyorum artık. Görüşmek üzere inşallah. Arkadaşlar videomuzu beğenin, yorum yapın. Abone olursanız seviniriz. Görüşmek üzere inşallah.
Arkadaşlar videomuzu kalp atarsanız yeşil kalp.
Evet, duydunuz Aya'yı arkadaşlar, bize kalp atın.
Ama yeşil olsun.
Yeşil kalp. <laughs>